Onun tarafından görülüyor olma, bu bir basamak. Efendim onu görüyor gibi olmak. Bana ait değil bu. El-ihsan en ta'budallaha keenneke terahu fe in lem tekun terahu fe innehu yarak buyuruyor. İhsan Allah'ı görüyor gibi kulluk yapmaktır. İkinci fasıl, sen onu görmesen de ufku ihraz etmemişsen o seni görüyor ya. Her zaman görülüyor olma mülahazasıyla yapmak. Artık başkasına göre insan takımına, taklavatına dikkat eder mi? Ona bakar esasen. Aman bir yakamı düzelteyim, düğmelerime bakayım. Bu pantolonun ütüsü filan nasıl falan, ayakkabımın boyası bana bakıyorlar mı? İçeriye girdim, Firavunların istedikleri gibi bana ayağa kalkıyorlar mı? E kendini onu görmeye bağlamışsan, la akal, onun tarafından görülüyor olma mülahazasıyla hareket ediyorsan şayet, bütün görmeler ve görülmeler silinir senin gözünden. Artık onları görmezsin. Beni bana sorma, ben bende değilim. Bende bir ben var, benden içeri diyor Yunus Emre. Öyle olursun sen o zaman. Bu da bir manada hakkal yakin. Yakini de böyle görmek lazım. Bütün bu hususlara ulaşma adına çok önemli bir kanat. İhlas esas diyor orada. Amelde ihlas. Duygu ve düşüncede ihsan dedik biz onu. Amelde ihlas. Amelinizde rıza ilahi olmalı. İhlas. O razı olsa bütün dünya küsse ehemmiyeti yok. O reddetse, bütün dünya kabul etse kıymeti yok. Cenab-ı İhlaslı bir zerre amel batmanlarla halis olmayana müreccahtır diyor. İhlas öyle bir iksirdir. Onun için amel ederken sadece rıza hedefli, ihlaslı davranmak lazım. Günde bir şey diyeyim. Bin defa diyemeyebilirsiniz. Ben meselenin hakkı adına konuşuyorum. Size böyle deyin filan demiyorum. Günde bin defa Allahümme el-ihlas ve rıdak deseniz yine de bu mevzudaki talebin hakkını vermiş sayılmazsınız. Talebin kıymeti talibin kıymetini aksettirir. Neyi talep ediyorsanız, siz bir tane güvercin avlamaya talip olmuşsunuz. Bir ördek avlamaya talip olmuşsunuz. Birisi de bir ceylan avlamaya talip olmuş. Birisi de bir melek tarafından avlanmaya talip olmuş.
Şahısların kıymeti bu avlama ve avlanmaya göredir. Neye talip olmuşsan sen bir yönüyle kendi kıymetini resmediyorsun demektir. Evet, bu açıdan Cenab-ı Hakk'ın rızasını talep edeceksin. O rızayı talep meselesinin de ancak ihlas köprüsünden geçmek suretiyle olduğuna inanacaksın. Böyle bir amel Cenab-ı Hakk'a sunacak. Başka şeylere gözünü kapayacak, görmezlikten geleceksin. Aksine başka mülahazalar aklına geldiği zaman belki namazın içinde bile olsan kelamı nefsiyle elf elf estağfirullah diyeceksin. Orada birdenbire coştun. Başını yere koymuşsun. Allahümme leke secettu ve bike amentu ve leke eslemtu ente rabbi. Secede veçhi lillahi lezi halakahu ve şakka sema ve basara. Tebârekallahu ahsenul halikin. İçine geldi ki Cenab-ı Hak beni böyle yaptı. Ve birdenbire orada içinde bir zangırtı duyuldu. Acaba ben bütünüyle bunu yüreğimin samimiyetiyle dedim mi, elimde olmayarak ihtiyarsız söyledim mi? Yoksa azıcık işin içine ihtiyarım karıştı mı? İradem karıştı mı? Eğer azıcık iradem karıştıysa tuh bana! Bunun cezası nedir? Elf elf estağfirullah. Elf elf estağfirullah. Allahümme inna na'udhu bike minen nüşrike bike şeyen ve nahnu na'lem. Allah'ım, yaptığımız bir şey eğer hafizan Allah bilmediğimiz bir şey koşmuşsak sen bile ondan sana sığınıyoruz. Allahümme inna na'udhu bike. Allahümme inna na'udhu bike kalben mütekellim eyle. Allahümme inna na'udhu bike minen nüşrike bike şeyen ve ana alem ve estağfiruke lima la a'lem. Bilmediğim şeylerden de istiğfar ediyorum.